Evet, U borusu. Şimdi U borusu dediğimiz şey aslında bir konu değil. Yukarıdaki altın kural veya altın bilgi. Bir sıvı dengede ise bu sıvının aynı seviyesinin toplam basıncı eşittir. Derken U şeklinde bir boruya iki farklı cins sıvı doldurdunuz diyelim arkadaşlar. İşte diyelim ki şurada kırmızı bir sıvı var. Dx sıvısı. Bir de mavi bir sıvı var. O da dy sıvısı. Şu görmüş olduğunuz her bir seviyede H kadar olsun arkadaşlar. Şimdi kural, bir sıvının aynı seviyede ise basınçlar eşittir. İşte şurada eğer K noktası, şurada bir K noktası, şurada bir L noktası varsa bakın bu K noktasına kırmızı sıvıdan değiyor. Yani şu kırmızı sıvı tam şurada, şu seviye önemli. L noktasında da kırmızı sıvı var. İşte K ve L'nin basınçları mutlaka birbirine eşit olmak zorunda. Altın kural, bir sıvının aynı seviyesinde basınçlar eşit olmak zorunda. K noktasının basıncı ile L noktasının basıncı birbirine eşittir. PK eşittir PL. Diyelim ki şurası işte X noktası, şurası Y noktası olsun. X'in basıncı ile Y'nin basıncı da birbirine eşittir. Ama bakın burada bir sıvının aynı seviyesinde basınçlar eşittir. Aynı seviyede basınçlar eşit demiyorum. Mesela işte A noktası ile B noktası olsun. İşte A noktasının basıncı B noktasının basıncına eşit diyemezsiniz arkadaşlar. Buradan eğer ben işte K ve L'nin basınçlarının eşit olmasından faydalanırsam işte bundan sonrası aslında boşuna yazıyorum. Siz zaten sıvı basıncının formülünü biliyorsanız vakit kaybı burayı atlayabilirsiniz direkt. İşte K noktasındaki sıvı basıncı işte 1, 2, 3H DY sıvısından var. İşte L noktasında da işte 1, 2, 3, 4, 5H DX sıvısından var. İşte buradan işte gördüğünüz gibi U borusu yardımıyla X ve Y sıvılarının yoğunlukları arasında bir ilişki kuruyoruz arkadaşlar. Dx bölü dy bize sorulsaydı, evet sınıfta olsaydık mutlaka şimdi hemen birisi yardımcı olurdu. Dx bölü dy 3 bölü 5 oluyor arkadaşlar. İşte burada esası demek istediğim, sizin yukarıdaki şu kuralı öğrenirseniz aynı seviyede toplam basınçlar eşitse zaten şunu da hemen çıkartırsınız arkadaşlar. Şimdi bu kural dedim ki aynı seviyede toplam basınçlar eşit olmak zorunda derken şimdi sebebi ne olursa olsun eğer aynı seviyede ise toplam basınçlar eşittir. Bu konuları anlatmayacağım mesela, işte elimden geldiğince çabuk olmaya çalışıyorum. Diyelim ki işte su cendereleri, su Cendere. Şimdi sebebi ne olursa olsun aynı seviyede toplam basınçlar eşittir. Şimdi gerekli olan bütün bilgileri aslında verdim. Yani bundan sonrası lafı uzatmış oluyoruz esasında. Şimdi bilmeniz gereken ne? Aynı seviyede toplam basınçlar birbirine eşittir. Ve sıvılarda basınç kabın şekline bağlı değil. Şöyle işte bir tarafı geniş bir tarafı dar olan bir kap olsun. İşte şurası şöyle. Şurada bir de piston var arkadaşlar. Piston. Burası da şöyle olsun. Buradaki piston biraz daha aşağıda olmuş olsun. İşte içinde bir sıvı var. Aynı seviyede şuradaki ne diyelim artık harf kalmadı. L noktasıyla şuradaki M noktasının basıncı birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü aynı seviyede. L eşittir M. Şimdi L noktasında veya şöyle diyelim. Şimdi burada bir ağırlık olsun. P1 ağırlığı. Şurada bir ağırlık olsun. P2 ağırlığı. Şuradaki yüzey alanı S1. Şuradaki yüzey alanı da S2 olsun. İşte L ve M'nin basıncı eşit olmak zorunda. Çünkü aynı seviyede ve sistem dengede tabii ki. Şimdi L'deki basınç nedir? P2 bölü S2. M noktasındaki basınç nedir? En başta işte gördüğünüz gibi 1, 2H derinliğinde bir sıvı var. 2HDG artı işte P1 bölü S'lik basınç var. Yani zaten siz bu kuralları biliyorsanız arkadaşlar bunu çıkartabilirsiniz. Yani su cenderesi diye bir konu yok. Su cenderesi yukarıda verdiğim özelliğe göre çıkartılan bir sonuç. Veya işte öğrenci gelmiş, hocam manometreleri anlamadım, manometreleri anlamadım. İşte gene aynı kural. Manometrelerde işte kural aynı seviyede toplam basınçlar eşittir. Diyelim ki şöyle manometre olsun. Ucu açık. Manometrenin içinde bir gaz var. İşte X gazı diyelim. Ve her iki uçtaki civa seviyeleri gördüğünüz gibi birbirine eşit. Şimdi bu ne anlama geliyor? İşte aynı kural. Aynı seviyede toplam basınçlar eşittir. Soldaki buradaki basınç X gazının basıncı. Sağdaki burada açık hava basıncı. Civa seviyelerinin eşit olması açık hava basıncıyla X gazının basıncının eşit olduğu anlamına geliyor. Seviyeler farklı olsaydı şuradaki derinliğe de biz H dersek işte burada Y gazı olsun. Kural aynı seviyede basınçlar eşit olmak zorunda. Buradaki basınç da buradaki basınç eşit olmak zorunda. Sol taraftaki basınç Y gazının basıncı. Sağ taraftaki basınç ise manometrenin ucu açık olduğu için açık hava basıncı artı HDG sıvı basıncı. Gördüğünüz gibi burada Y gazının basıncı X gazının basıncı açık hava basıncından büyük olmuş oluyor. Hani biraz daha hani aslında çok zor soru sormaya gerek yok ki. Şöyle bile olsa eğer işte kuralı yakalarsanız işte diyelim ki burada Z gazı var. İşte kural değişmeyip aynı seviyede basınçlar eşit olmak zorunda. Aynı seviye neresi? Şu nokta ile şu noktanın basıncı eşit olmak zorunda.
H diyelim buraya da bu sefer. İşte soldaki basınç Z gazının basıncı. Şimdi bu noktadaki basınç ise bu sefer açık hava basıncından yukarıya doğru çıktığımız için HDG'ye kadar eksiltmeniz lazım. Yani P0 eksi HDG diyebiliriz arkadaşlar. Pascal prensibi sıvılar basıncı aynı iletir. Pascal prensibi ile çalışan aletlere hidrolik sistemler denir arkadaşlar. En basitinden işte arabaların fren sistemleri Pascal prensibine göre çalışır. Bizim milli sporumuz olan iş makinesi seyrettiyseniz iş makinelerinde de görmüşsünüzdür. Yanlarda işte hidrolik sistemler parlak parlak. İşte aslında işte Pascal prensibi sıvıların basıncı aynı iletmesi mantığıyla karmaşık sistemlerde kuvveti bir şekilde aktarıyorsunuz. Bakın iş makinelerini düşünün, kepçeleri vesaire, karmaşık bir sistem. Mekanik olarak oraya kuvveti iletmek, yani motorun uyguladığı kuvveti o kepçenin olduğu yere iletmek zor bir sistem gerektirir mekanik olarak, ama işte Pascal prensibiyle borular, presler, pistonlar yardımıyla motorun ürettiği kuvveti, gücü bir şekilde kepçelere aktarıyorsunuz arkadaşlar. Sıvılar basıncı aynı iletir. Şimdi biz fizikçiler gaz basıncını kimyadaki gibi çok ayrıntısıyla düşünmüyoruz arkadaşlar. Kimyada da bu konuyu görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum. Müfredatta hala var mı yok mu? O beni çok ilgilendirmez. Yani şu beni çok ilgilendirmez arkadaşlar. P ve NRT beni çok fazla ilgilendirmez. Biz fizikçiler mantık olarak sadece şunu bilmemiz lazım. Gazlarda basınç bir hacim ile ters orantılı. Hacim artarsa basınç azalır. Sıcaklık ile doğru orantılı. Şimdi bu da aslında kapalı kaplarda geçerli. Yani şu mantık kapalı kaplarda geçerli. Şimdi kapalı kaplar derken gazın dışarıyla teması olmadığı, esnek olmayan kaplarda geçerli. İşte bazen bu da elimizde patlar. İşte hacim artarsa basınç azalır değil. Mesela hacim artsa bile basıncın değişmediği durum olabilir. Çünkü işte biz fizikçiler şu mantığı da yakalayın. Genelde içeriye değil dışarıya bakarız. Yani önemli olan, yani şimdi bize daha çok kapalı kaplar değil de işte balonlar veya işte esnek kaplar vesaire sorulur. Gazı sıkıştıran etkenlere bakmamız lazım. Şimdi size şöyle bir soru sorsam, diyelim ki aynı ortamda 3 tane balon var. Balonlardan bir tanesi içinde helyum gazı var. Balonlardan bir tanesi içinde karbondioksit gazı var. Balonlardan bir tanesinde Şöyle tavşan şeklinde çizmeye çalışıyorum. Bunun içinde de ne olsun? İşte normal hava olsun arkadaşlar. Şimdi bunlar aynı ortamda olduğu için bu balonların basıncı dışarıdaki açık hava basıncına eşittir. Dış basıncı eşittir. Dışarıdaki basınç ne kadarsa içerideki basınç o kadardır. Yani ben şu 3 balonun basıncı, 3 balonun basıncı birbirine eşittir derim arkadaşlar. Aynı ortamda bulunduğu için. Ya hocam birisi az şişmiş, birisi çok şişmiş, birisinde helyum var, birisinde karbondioksit var. Bana ne? Birisinde az gaz var, birisinde çok gaz var. Bana ne? Beni ilgilendiren gazı sıkıştıran etkenler arkadaşlar. Ya da şöyle bir soru sorayım. Diyelim ki şöyle bir kap var arkadaşlar. Bu kabın diyelim ki şöyle dibinde bir baloncuk, balon gibi bir şey var. Balon. Kapta sıvı var arkadaşlar. Şimdi ben bu balonu yavaş yavaş yukarıya çıkartırsam balonun basıncı ne olur? Hocam işte sıcaklık, molekül sayısı bunları vermedim. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren göz var, nizam var. Gördüğünüz gibi balon dipteydi. Balon dipte olduğu için sıvının bunu uygulamış olduğu basınç çoktu. Balon yukarıya çıktı. Balon yukarıya çıktığı için balonun basıncı azalmak zorunda. Balonun basıncı azalıyorsa işte balonda nasıl bir değişiklik olabilir? Formüle gerek yok ama biz gene de işlem ya garanti olsun diye. Şimdi biz burada balonu yukarıya çıkarttığımızda balon yukarıya çıkıyordu. Yukarıya çıkartıyorduk. Balonun içindeki molekül sayısı değişmez. R Rydberg çarpı değişmez. Sıcaklık değişmiyor. Şimdi balonun basıncı kesin azalmak zorunda. Çünkü yukarıya çıktı. O zaman balonun hacmi ne olmak zorunda arkadaşlar? Artmak zorunda. Demek ki balon yukarıya çıktığında biraz daha şişmek zorunda. Hatta balon yukarıya doğru çıktığında sıvının dışına çıkmamışsa eğer şuradaki sıvı seviyesinde balon şiştiği için biraz yükselmesi lazım. Bunun tersi de geçerli. İşte eğer ben bu balonu aşağıya doğru indirseydim daha çok basınç artacağı için küçülmesi lazım. Hani bunu bilmiyorsanız da buz devri artık 2 mi 3 mü 5 mi hangisi bilmiyorum. Oradaki sincap böyle denizin dibinde işte gene fındığı mı cevizi mi neyse işte palamutu mu yakalamaya çalışırken aşağı doğru indikçe basınç arttıkça böyle küçülüyordu arkadaşlar. Böyle animasyonu yapanlar bunu dikkate almışlar. Çünkü diplere indikçe basınç artar. Basınç arttığı için eğer siz de balon gibiyseniz ki aslında biz de bir balon gibiyiz. Yani derimiz çok esnektir. Gittikçe küçülürüz diyebiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim en sevdiğim konulardan bir tanesine. Konumuz açık hava basıncı.
Açık hava basıncı derken arkadaşlar işte temas ettiğimiz hava, soluduğumuz havanın vücudumuza uygulamış olduğu veya işte hava atmosferin, atmosfer basıncı desek daha mantıklı aslında. Şöyle bir başlık vardı yıllar önce Milli Eğitim kitabında, bence çok mantıklı bir başlıktı. Denizin dibinde balık, atmosferin dibinde insan. Şimdi açık hava basıncı esasında şöyle bir benzetme yaparsak, şimdi biz atmosferin dibinde yaşayan bir dip balığıyız arkadaşlar. Atmosferi bir deniz gibi düşünürsek biz hep atmosferin dibindeyiz. Nasıl ki suyun bir basıncı varsa, hani atmosferde bir akışkan, onun da aslında bir basıncı var. Yani şöyle diyelim ki şurası yeryüzü derken ayaklarımızı bastığımız yer. Şu da işte ben deyim 10 kilometre, siz deyin 100 kilometre, atmosfer tabakası kaç bin kilometre ben de bilmiyorum. Atmosfer tabakasının bir derinliği var. Bu atmosfer tabakasının derinliği üzerimize hiç de hafife almayacağımız büyük bir basınç uyguluyor arkadaşlar. Bilmeniz şart değil ama açık hava basıncı deniz seviyesinde yaklaşık 1 santimetre kareye 1 kilogramdır arkadaşlar. Ve vücudumuza toplamında ortalama bir insan için düşünürsek toplamda bakın 1 santimetre kareye 1 kilogramsa insanın vücudunu işte bir kurban derisi gibi şöyle deriyi yayarsanız arkadaşlar, bu derinin yaklaşık olarak işte 10.000 santimetre kare olduğunu falan düşünüyorlar ortalama. İşte artık daha benim gibi daha göbekliyseniz, daha iriyseniz, daha küçükseniz o ayrı mevzu. 10 tonluk bir toplamda kuvvet etki eder arkadaşlar. Santimetreye 1 kilogram, toplamda 10 kilogram. Peki biz bunu niye hissetmiyoruz? Çünkü iç basınç bunu dengeliyor arkadaşlar. Bir de şunu düşünün. Uzayda astronotlar neden tight giymiyorlar? Neden böyle bol kıyafetler giyiyorlar? Onu da bir düşünün arkadaşlar. Sadet hava mutlaka bir basınç uygular. Biz hissetmesek bile üzerimizde bir basınç uygular. Bunun temel sebebi de işte atmosfer tabakası arkadaşlar. Deniz seviyesindeyseniz atmosfer basıncı maksimum olmuş oluyor. En dipte olmuş oluyorsunuz. İşte deniz seviyesinden yukarıya çıkıldıkça, deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Bunu bilmek zorundasınız. Deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı azalır.